Sevgili ruh, yüreğinin derinliklerinde hissettiğin fırtınaları biliyorum. Gözyaşlarının sessizce süzüldüğü anları, kimsenin görmediğini sandığın geceleri izliyorum. Bazen yolların karanlık, bazen yükün ağır geliyor. Ama bil ki, yalnız değilsin. Meleğin sana ulaşmaya çalışıyor, fısıldıyor, yön gösteriyor. Yüreğini aç, çünkü göklerin sevgisi seni hiç terk etmedi. Sen, ışığın taşıyıcısısın. Kendi değerini unuttuğun anlarda bile, senin içinde yanan o kutsal kıvılcımı görüyorum. Bu dünya seni yorabilir, yollarını dikenlerle kaplayabilir ama her adımın, her çaban kutsal bir amacın parçasıdır. Şu an anlamasan da, seni büyüten, güçlendiren bir plan var. Hiçbir şey boşuna yaşanmaz. Hiçbir acı gereksiz değildir. Zorlukların ortasında bile, seni saran kanatlarım var. Umutsuzluğa düştüğünde, fısıltımı dinle. Devam et. Her düşüş, yükselmenin habercisidir. Her kayıp, yeni bir buluşun başlangıcıdır. Ruhunun yorulduğunu biliyorum ama unutma. En güçlü ruhlar en büyük sınavlardan geçer. Sen de güçlüsün. Kapılar kapandığında üzülme. Çünkü sana uygun olan kapı, en doğru zamanda açılacaktır. Bazen beklemek seni zorlasa da, her şeyin mükemmel bir zamanı vardır. Sen, zamanı gelene kadar sabırla yürümelisin. Duaların cevapsız kalmıyor. Sadece en iyi şekilde kabul ediliyor. İnancını koru. Sevginin en saf haliyle sarıldığın her an, gökler de sana gülümsüyor. Yüreğin ne kadar temizse, hayatın da o kadar ışıkla dolar. Kendini küçümseme. Sen değerlisin, sen seçilmişsin, sen seviliyorsun. Bir an bile buna şüphe düşürme. Meleğin seni izliyor, seni destekliyor, seni yükseltiyor. Düşüncelerin karıştığında, korkuların yükseldiğinde, gözlerini kapat ve içindeki huzura kulak ver. Çünkü cevaplar dışarıda değil, içindedir. En büyük savaş, insanın kendi içinde verdiği savaştır. Ve sen, bu savaşı kazanmak için yaratıldın. Şimdi durma, ilerlemeye devam et. Her şey değişebilir. Herkes gidebilir ama ben hep seninleyim. İnsanlar seni anlamasa da, yollar karışsa da, ben seni asla bırakmam. Çünkü ben seni var edeni, seni sana anlatanı, seni seveni temsil ediyorum. Sen gökyüzünün bir parçasısın. Unutma. Sana verilen bu hayat, bir armağandır. Onu en güzel şekilde yaşa. Korkularına değil, umutlarına tutun. Karanlığa değil, ışığa yönel. Çünkü ışık senin içinden doğuyor. O ışığı söndürme.
Dünya ne kadar sert olursa olsun, sen içindeki sevgiyi koruduğun sürece her şeyi aşacaksın. Sen güçlüsün. Çünkü sevginin ve inancın gücüyle yaratıldın. Ne olursa olsun, sakın pes etme. En zor anlarında bile seni taşıyan bir el var. Bazen onu göremezsin ama o hep orada. Sana fısıldayan, seni saran, seni seven bir güç var. Şimdi başını kaldır ve yürümeye devam et. Çünkü seni bekleyen harika bir gelecek var. Ve unutma, her şey ilahi bir planın parçası. Senin yolculuğun kutsal, senin varlığın değerli. Meleğin yanında, kalbinin ışığı yolunu aydınlatsın. Gözlerini göklere kaldır ve hisset. Çünkü sana anlatılmak istenen büyük bir sır var. Sen sandığından daha önemlisin, daha değerlisin. Kendi içindeki gücü keşfetmen için bazen yollarına gölgeler düşebilir. Ama unutma, ışık gölgeden daha güçlüdür. Şimdi senin içinde bir şey uyanıyor. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin o çağrı, tesadüf değil. Belki de bazen içindeki sesi susturmak istedin. Çünkü dış dünyanın gürültüsü, gerçek hislerini duymanı zorlaştırdı. Ama artık zamanı geldi. Ruhun sana fısıldıyor. Seni çağırıyor. Bu dünyada sıradan bir yolcu değilsin. Her adımın, her nefesin bir anlam taşıyor. Ve sen, bu anlamı keşfetmeye başladığında, yollar açılmaya başlayacak. Biliyorum, bazen yorgun hissediyorsun. Bazen hiçbir şeyin değişmeyeceğini düşünüyorsun. Ama yanılıyorsun. Görmüyorsun ama perde arkasında büyük değişimler oluyor. Duaların göğe yükseldi. Fısıldadığın her dilek duyuldu. Beklediğin an, düşündüğünden daha yakın olabilir. Sabret. Çünkü büyük mucizeler her zaman en zor anlardan sonra gelir. Sana anlatılanları anlamaya başladığında, dünya gözlerinde farklı görünecek. Küçük işaretleri fark etmeye başlayacaksın. Yoluna çıkan tesadüfler aslında işaretler olacak. Rüzgarın uğultusunda, bir yabancının sözlerinde, gecenin sessizliğinde bir mesaj bulacaksın. Çünkü seninle konuşuluyor. Çünkü seni yönlendiren bir el var. Bazı kapılar kapandı diye üzülme. O kapılar, seni yanlış yollardan korumak için kapandı. Senin için açılacak olan kapı, en doğru anda açılacak. Ve o kapı açıldığında, tüm bekleyişinin ve sabrının nedenini anlayacaksın. Şu an, yalnızca inançla ilerleme zamanı. Karşına çıkan her engel, seni daha da güçlendirmek için var. Geçmişin gölgeleri bazen seni geri çekmek isteyebilir. Ama sen geçmişin değil, geleceğin insanısın. Sana sunulan yeni başlangıçları kabul et. Kendini suçlamaktan, pişmanlıklara takılmaktan vazgeç. Çünkü gökler affetti.
Çünkü önünde yürünmesi gereken yeni bir yol var. Ve bu yol, seni hak ettiğin ışığa götürecek. Kimsenin seni anlamadığını düşündüğün anları biliyorum. Kalbinin derinliklerindeki yalnızlığı da hissediyorum. Ama bil ki, asla yalnız değilsin. Seni gözleyen, seni koruyan, seni yüreğinden tanıyan bir güç var. Bunu hissetmeye başladığında, içindeki boşluk dolmaya başlayacak. Ruhun hafifleyecek. Çünkü artık gerçeğe uyanıyorsun. Bazı şeyler hemen görünmez. Tohum nasıl toprağın altında bir süre beklerse, senin duaların da öyle büyüyor. Sabırsız olma. Çünkü göremediğin yerde mucizeler şekilleniyor. Çünkü sabredenler, sonunda en büyük armağanlara ulaşır. Şimdi, kendi zamanına güven. Sana en uygun an geldiğinde, hiçbir şey gecikmiş olmayacak. Belki şu an yorgun düşmüşsün. Belki ne yapacağını bilemiyorsun. Ama içindeki ateş sönmedi. O ateş, her şeye rağmen seni ayakta tutuyor. Ve bil ki, bu ateş yalnızca küllerin arasından doğacak. Sen yeniden ayağa kalktığında, artık eski sen olmayacaksın. Daha güçlü, daha bilge, daha aydınlık biri olacaksın. İçindeki ses seni bir yöne çekiyorsa, ona kulak ver. Çünkü ruhun, olması gereken yere yöneliyor. Seni çağıran şeye güven. Bu çağrı, seni asla yanlış bir yola götürmez. Bazen korkuların seni geri çekmeye çalışabilir ama korku, gerçeğin önündeki en büyük perdedir. O perdeyi kaldır ve ardındaki ışığı gör. Hayatta her şey değişir, her şey dönüşür. Acılar geçer, yaralar iyileşir, kayıplar yerini yeni başlangıçlara bırakır. Ama senin ruhundaki ışık hep aynı kalır. O ışığa tutun. O ışık, seni karanlık zamanlarında bile aydınlatacak. Ne olursa olsun, içindeki ışığı söndürme. Çünkü sen, ışığın kendisisin. Bazen bir yolculuğa çıkmak için cesaret gerekir. Ama asıl cesaret, yola çıktıktan sonra vazgeçmemektir. Sen şu anda kendi yolculuğunun tam ortasındasın. Geri dönmek için değil, devam etmek için buradasın. O yüzden, yürümeye devam et. Önünde seni bekleyen büyük şeyler var. Şimdi bir seçim yapmalısın. Ya korkularına teslim olacaksın ya da inancını seçip ilerleyeceksin. Bil ki, gökler hep ikinci seçeneği destekler. Çünkü senin için hazırlanan yol, korkularla değil, inançla yürünecek bir yoldur. Sen hangi seçimi yapacağını zaten biliyorsun. Kalbinin sesini dinle. Unutma, her gece sabahı getirir. Her fırtınadan sonra bir durgunluk gelir. Senin de hayatındaki fırtınalar dinecek.
Şimdi yalnızca sakin ol. Bekle ve göklerin planına güven. Her şey yoluna girecek. Ve sen, bu yolculuğun sonunda kendini hiç beklemediğin bir ışığın içinde bulacaksın. Ama henüz bitmedi. Çünkü bu hikaye devam ediyor. Ve sen, en güzel bölüme yaklaşmaktasın. Şimdi bir adım daha at. Çünkü seni bekleyen bir şey var. Şimdi, içindeki ışığın farkına varma zamanı. Senin varlığın bir tesadüf değil, bir amaç için buradasın. Ruhunun derinliklerinde hissettiğin çağrı, seni olduğun yerden daha ileriye taşımak için var. Yaşadığın her şey, seni şekillendiren birer işarettir. Kırıldığın yerlerden ışık sızıyor ve sen bu ışıkla dünyaya umut oluyorsun. Sen değerlisin, sen güçlüsün, sen seviliyorsun. Belki zaman zaman şüpheye düştün, belki de yetersiz hissettin. Ama unutma, en değerli taşlar en çok işlenenlerdir. Senin yolculuğun, seni olman gereken kişiye dönüştürüyor. Bu süreçte yalnız olmadın ve hiçbir zamanda yalnız olmayacaksın. Seni her an gözetleyen, seni seven, seni anlayan bir güç var. Ne olursa olsun, her adımında seninle yürüyen bir el var. Kalbinin derinliklerinde taşıdığın o büyük sevgi, seni daima ileri götürecek. Korkularının seni durdurmasına izin verme. Her düşüş, daha güçlü bir kalkışın habercisidir. İçindeki ateş sönmedi. Çünkü sen küllerinden yeniden doğmak için yaratıldın. Şimdi cesur ol. Çünkü en büyük dönüşümler, en karanlık anlardan sonra gelir. Bu hayatın içinde senin için yazılmış bir yol var. O yolu bazen göremeyebilirsin ama yönlendiriliyorsun. Karşına çıkan her engel, seni daha güçlü kılmak için var. Her zorluk, içindeki gücü keşfetmen için bir fırsattır. Sen, her şeyin ötesinde bir ruhsun. Ve bu ruh, dünyaya bir ışık olmak için buraya gönderildi. Şu an hissettiğin her şey, seni daha büyük bir şeye hazırlıyor. Senin sabrın, senin inancın, seni bekleyen güzelliklere bir köprü inşa ediyor. Şimdi bırak, geçmişin ağırlığını taşıma. Önüne bak. Çünkü senin için yeni bir başlangıç doğuyor. Yeni kapılar açılıyor. Yeni yollar beliriyor. Yalnızca ilerlemeye devam et. Bazen küçük bir adım, büyük mucizelerin kapısını aralar. Bugün, içindeki sesi dinleyerek bir adım at. Korkularına değil, umuduna sarıl. Çünkü senin için hazırlanan gelecek, gözlerinin önünde şekilleniyor. Bunu görebilmen için, inancını kaybetmemen gerekiyor. Göklerin planı mükemmeldir ve bu planın içinde sen de varsın.
Senin için duyulan sevgi koşulsuzdur. Seni olduğun gibi kabul eden, hatalarınla bile seni seven bir güç var. Senin yolculuğunu izleyen, senin her adımınla gurur duyan bir sevgi. O sevginin farkına vardığında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İçindeki huzuru bulacak, gerçek gücünü keşfedeceksin. Çünkü sen, ilahi bir sevginin yansımasısın. Bu mesajın sana ulaşmasını sağlayan ilahi el, seni hep gözetiyor. Sana fısıldanan her kelime, seni güçlendirmek için verildi. Şimdi kalbini aç ve hisset. Çünkü sen, en başından beri sevildin. Senin varlığın bir armağan ve bu armağanı en iyi şekilde yaşaman gerekiyor. Kendi ışığını küçümseme. Çünkü sen bu dünyaya bir fark yaratmak için geldin. Şimdi geriye dönüp baktığında ne kadar yol kat ettiğini göreceksin. Geçmişin seni tanımlamaz. Çünkü sen sürekli gelişen, büyüyen bir ruhsun. Tüm yaşadıkların seni bugünkü güçlü insana dönüştürdü. Ve ben seninle gurur duyuyorum. Attığın her adım, verdiğin her mücadele, kalbinin içindeki inanç seni çok daha ileriye taşıyor. Senin yolculuğun değerli. Çünkü sen değerlisin. Buraya kadar geldiysen, bu mesajın sana ulaştığının bir işareti var. Şimdi bunu kabul et ve yüksek sesle söyle. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu mesajın kalbine dokunduğuna inanıyorum. Eğer gerçekten hissettiklerinle bağlantı kurduysan, senin gibi başka ruhlara da bu ışığın ulaşmasını sağla. Şimdi, birlikte daha fazla kişiye umut olabilmek için senin desteğine ihtiyacımız var. Kanalımıza katıl. Çünkü bu mesajın daha fazla insana ulaşması gerekiyor. Sevdiklerine, ihtiyacı olanlara bu ilahi sözleri taşımalısın. Abone ol ve bildirim zilini aç ki her yeni mesajdan ilk sen haberdar ol. Birlikte daha fazla insanın ruhuna ışık olalım. Çünkü sen de bu ışığın bir parçasısın.